Çocuklara el koyuyorlar. Çok zor. Allah yardımcıları olsun. Teşekkür ederim Selay Hanım. Sizler de öylesiniz. Şimdi güzel, yani karışık ortamlardan işte birazcık işte bir giriş yapayım dedim ama çok acı bir olay var arkadaşlar. Maalesef Onurcan Özdemir, Gaziantep Araban'da kaybolan, 24 Mayıs'ta kaybolan Onurcan Özdemir Fırat Nehri'nde ölü bulundu. Bir balıkçı ağlarına takıldı diye söylenmiş ama balıkçı ağlarına takılmamış. Bir balıkçı orada ağ atmak için dolaşırken, ağ atacak yere giderken çocuğun bedenini suyun üstünde görüyor. Çocuğun yüzü aşağıda, kolları açık, bel bölgesi açık, bel bölgesinde yaralanmalar var. Kollarını balıklar yemiş ve çocuğun başında, yani kafatasında kırıklar var. Yani o nehre düşerek çocuğun kafası kırılmaz. Bu çocuk uzun zaman önce, yani ne kadar diyeyim size, 15 ya da 16 gün önce, yani öldürülmüş olabildiği, yani o günü kayboldu dendiği gün, yani 16 diye de saat verilmiş ya, büyük ihtimalle o saatlerde bu çocuk öldü. İşte bir yerde tuttular, sonra da nehre götürüp attılar diye düşünüyorum. Çünkü suya atılma süresi ilk düştüğünüzde, bakın tatlı suda özellikle ilk düştüğünüzde suyun dibine batıyorsunuz. Sonra vücudunuzdaki gazlardan dolayı, o gazların ortaya çıkmasından dolayı yukarı çıkıyorsunuz. O da yaklaşık 3 gün, taş çatlasın 4 günü buluyor. 4 gün sonra yüzeye çıkıyorsunuz ve o yüzeye çıktıktan sonra bir kez daha battığınızda bir daha çıkmıyorsunuz. Bunu babam anlatmıştı. Babam dalgıçtır bu arada. O yüzden rahmetli babam. Oradan biliyorum. 3 gün. 3 gün sonra yukarı çıkıyor ve bir daha da tekrar battığında bir daha da yüzeye çıkmıyor. O dönemde, yani yaklaşık olarak 3 gün ya da 4 gün önce ya da ne kadar diyeyim, yani 5 gün önce bu çocuk suya atılmış olmalı. Çünkü su üzerine çıktığında çocuğun bedeninde çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Yani sudan dolayı oluşmuş bir şey yok gibi görünüyor. O yüzden otopsi raporu bekleniyor şu anda. Otopsi raporunda ne çıkacak? Kaç günden beridir suda çıkacak? İşte bunlar öğrenilebilir ama şimdi bir de şöyle bir şey var. Rojin Kabaiş'e geliyoruz. Rojin Kabaiş'in 18 günden beridir suda olduğunu söylüyorlar. Ama Rojin Kabaiş 18 günden beridir suda değildi. Bedenini gördünüz. Yani suda boğulmalarda tespit çok zor oluyor. Kaç günden beridir suda olduğu konusunda. Ama bunun bilimsel bir açıklaması da var. Yani dalgıçlardan, işte suyla ilgili su neydi? Bununla ilgili bir üniversite birimi de vardı. Suyla alakalı, yani şu anda aklıma gelmiyor, unuttum. <laughs> Yani orada okuyan arkadaşlarım da vardı. Su ürünleri gibi böyle bir birim de var üniversitede. Yani üniversiteden de yardım alınabilir. Adli tıp uzmanları, İstanbul Adli Tıp uzmanı çok ileri derecede bilgili. Keşke bütün illerde olsa. Yani bir tek İstanbul'a ait olmasa bu uzman bilim. Yani İstanbul'daki bu bilim adamlarını iyice yetiştirin. Üniversitelerde zaten bir sürü uzman yetişiyor. Yetiştirin ve bütün illere dağıtın. Bütün illerde gerçekten uzman kişiler tarafından eğitilmiş hakiki uzman insanlar olsun. Rojin gibi olmasın. Bu çocuk kaç günden beridir suda. Bugün cenazesi yapıldı Onurcan Özdemir'in. Ben onun bir albümünü oluşturmuştum. O albümünden göstereyim size. Öncelikle Araban'la alakalı bir internet sayfasında paylaşımlar yapılıyordu sürekli. Oradaki yapılan paylaşımlardan bir tanesini ben size göstereyim önce. Çünkü bakın, günahınız boynuna. Ailenin soğukkanlılığı benim kanımı dondurmuştu. Sadece benim değil, ben başta çünkü aileden şüphelenmedim. Ama TikTok'taki insanların çoğu ailenin bu soğukkanlılığını bir türlü anlayamamıştı. Katılıyorum. Anne ile babanın soğukkanlılığı inanılır gibi değildi. Anne burada röportaj veriyor. Oğlumu kim kaçırdıysa geri getirsin bilmem ne. Çocuğumu getirin bana. Bir de şeye gitti diyordu. Kayınbiraderin olduğu yere doğru gitmiş. İşte Onur nereye gidiyorsun demiş. İşte anne, efendim anne falan demiş falan, böyle bir sakin sakin anlattılar. Baba, anne. Gördüğünüz gibi bu anne ve babada niye bu kadar sakinlik var, neden bu kadar rahatlar anlayabilmiş de değilim. Ama bakın Müge Anlı'ya başvurulması konusunda bakın bir ihbar gelmiş daha önce. Bunu hangi site paylaşmış? Bir tane bakayım. Araban Duysun Instagram sayfası. Araban Duysun Instagram sayfasında. Şunu tam yapayım da daha rahat görelim. Ay, kendimi kapattım. Araban Duysun. Onurumuzun kaybolmasının ardından yürütülen çalışmalarda 8. güne girdik. 15. günde bulundu çocuk. Herhangi bir bulgu, emare veya iz yoktur. Bugün ilginç bir gelişme yaşandı. Cumartesi günü, yani ilk kaybolduğu gün saat 21 sularında Onur'u gördüm, üzerinde de bu kıyafetler vardı diyen şahıs bugün ulusal bir kanala verdiği röportajda emin değilim dedi. Bu konuyla ilgili gerekli çalışmalar titizlikle devam ediyor. Ekipler yine fırsatta baraj kapaklarının kapatılmasının ardından su seviyesi de düşmüştü. Dalgıçlar su altı cihazlarıyla su üzerinde botlar ile tarama yaptılar. Yüzlerce arama ekibi her tarafı tarıyor. Ekiplere K9 köpekleri, drone ve İHA destek veriyor ama yine sonuç yoktur. Onur Özdemir'e ne oldu sorusunun cevabını yakın zamanda öğreneceğimizi ve Onur'umuzu sağ salim bulacağımızı ümit ediyorum demiş bu kişi. Bu ihbarı veren kişi, bunun üzerine işte kameralara bakıyorlar. Jandarma hemen araştırma yapıyor. Kameralara bakıyorlar. O çocuk meğersem Onur değilmiş. Sonra başka bir böyle balıkçı teknesi ya da bir tekne sahibi mi yoksa Oradan geçen birisi mi? Orayı araştırdım ama bulamadım. Çünkü duydum bir yerde. Nerede duydum hatırlamıyorum. Oradan geçen birisi Onur'u fıstık tarlasının kenarında otururken görmüş. Suya yakın olduğunu söylüyor. Suya yakın yere gidip de orada oturması mümkün değil arkadaşlar. Çünkü 6 kilometre. Fıstık tarlasıyla Onur'un kayboldu dendiği, saat 16 gibi kayboldu dendiği yerden Fırat Nehri'nin kenarı tam 6 kilometre. Ama Onurcan Özdemir'in bulunduğu yer fıstık tarlasından tam 15 kilometre ötede. Yani bu çocuk oraya, yani otizmli de olsa yürüyerek gitmesi mümkün değil. Çünkü kaybolduğu anlaşılır anlaşılmaz. Saat 16'da kaybolduğu fark ediliyor. 17'de polise, hatta 17-18 demeye başladılar şimdi de. İlkin 17 demişlerdi. Şimdi 17-18. 17-18'de jandarma geldi. Sadece jandarma değil, oranın yerel kanalları da, yerel gazetecileri de, amatör gazetecileri de, gönüllü insanlar da dronlarla arama yaptılar. Hava kararana kadar. Sonra ertesi günü yine arama yaptılar. Yani çocuğun o dönemlerde orada kaybolduğunda dronlarla görülmemesi mümkün değil. Mesafe çok uzak. Bir çocuk yürüyerek ne kadar sürede o kadar yolu alabilir? Bir de o var. 16'dan itibaren hesaplarsanız dronlarla görünmemesi mümkün değil. Zaten Araban ilçesiyle şeyin, yani o fıstık tarlasının olduğu yer ile Araban'a çok yakın zaten. Fırat Nehri'nin arası 6 kilometre, çocuğun bulunduğu yerde 15 kilometre ötede. Çok garip şeyler oluyor. Bir yazı daha var. Araban maalesef bakın bu yazışmaları hikayede paylaştığı için kayboluyordu. Ben de ekran görüntülerini aldım. Hatta bir video vardı. O videoda gösterebilecek miyiz? Bakalım. Bu da değil. Bir video vardı. Yok, bu da değil. Bir video vardı böyle tam böyle Araban fıstık tarlasının olduğu yerle nehri gösteren yer video. Dur bakayım onu bulabilir. Şunu da bakalım ne yazıyor burada. Yok, bu değil. İşte bunu neden kabul etmediler? Ben bunu açıkçası hiç anlamadım. Bana da hiç mantıklı gelmiyor. Aileye o Araban'daki takipçilerim de var zaten. Onlar da söylemiş. Sonra gelen oradaki gazeteciler de söylemiş. Demiş ki Müge Anlı'ya başvurun. Bakın Müge Anlı'nın şeyleri çoktur. Sesiniz daha çabuk duyulur. Çocuğa daha çabuk ulaşılır diye. Aile bunu kabul etmemiş arkadaşlar.
Yani Müge Anlı biz diyor işte emniyetimize güveniyoruz. Emniyetimiz şey yapar işte araştıracak bulurlar diye söylüyor. Yahu biz de Müge Anlı çözer demiyoruz ama Müge Anlı'nın eli kolu çok uzun. Yani haber, yani kendi programında anlatırsa daha çok yere ses gider ve çocuk eğer bir başka yerlerde görüldüyse gören kişiler Müge Anlı'ya ihbarda bulunur. Emniyete ihbarda bulunur. Hani ne kadar çok sesiniz duyurursa o kadar iyidir. Yani insanlar aileyi Müge Anlı'ya çıkmaları konusunda ikna etmeye uğraştılar ama aile kesinlikle bunu kabul etmedi. Sonra arabanın sesi bakın ne paylaştı. Müge Anlı konusunda çokça mesaj geldiğinden bugün aileyle görüştüm. Bakın arabanın sesi de görüşmüş. İnsanlar neden Müge Anlı programına katılmayı kabul etmediğinizi soruyor dedim. Aile ise şu an devletimiz tüm imkanlarıyla seferber olmuş durumda. Her yerde arama yapıyorlar. Bizim sorunlu veya husumetli olduğumuz kimse yoktur denildi. Şüpheli bulunan şahısların ifadelerinin alındığını söylediler. Onur'un şu ana kadar bulunamamasından dolayı kaçırıldığını düşünüyorlar. Şu an için programa katılmayacaklarını ilerleyen günlerde buna tekrar düşüneceklerini ilettiler. Yahu zaten Müge Anlı çözmüyor bakın olayları, cinayetleri ya da neydi emniyetin işini Müge Anlı'nın almış olduğu yok ama Müge Anlı'yı izleyenler ve orada çocuğu görenler eğer sokakta gördüyse, birinin yanında gördüyse, bir evde gördüyse ya da biri tarafından zorla götürüldüğünü gördüyse ya da bir aracın içerisinde gördüyse anında bilgi verir. Bunun içindir Müge Anlı. Müge Anlı'nın şeyi emniyete destektir. Müge Anlı hiçbir zaman ben polisim, jandarmayım demedi ki. Yardımcı olmak istedi. Ama ailenin hem aşırı soğukkanlı oluşu hem ağlamamış olması anneyle babanın. Baba özellikle gülüyor. Annenin hiç üzgün bir yüzü yok. Yüz ifadesi yok. Sonrasında da işte Müge Anlı'nın teklifini yani Müge Anlı'ya katılma taleplerini bile bu şekilde reddetmeleri ya bir sürü kırmızı bayraktır bunlar. Ve çocuğun kafatasında kırık varmış. Otopsi raporu çıktığında tam bir ortaya çıkar ama çocuğun kafatasında kırık var. Suya düşen birinin kafatası kırılmaz. Tabii ta şeyle neydi paraşütle ta metrelerce yukarıdan suya düşmediyse. Suya düşen çocuğun kafası niye kırılır? Kırılmaz. Demek ki bu çocuğa bir şey oldu. Başı kırıldı. Yani çocuk öldü. Ne yapalım ne yapalım diye plan yapıldı ve çocuk gelip nehre atıldı. Teori olarak söylüyorum. Bu çocuğun yaşamadığını hepimiz biliyorduk. Hanginiz inanıyordu yani şey olduğuna? Bu çocuğun yaşadığına, bir yerlerde durduğuna ya da yürüyerek bir yere gidip bir yerde dinlendiğine. Anne bile kaçırdılar çocuğumu getirsinler bana falan diye böyle duygusuz bir şekilde anlattı. Onlardır değildir bilmem. Ama bence bir şeyler biliyorlar. Biliyorlar. Pardon, bir yazı daha olacaktı. Onu da göstereceğim. Yine Araban Duysun bir paylaşımı.
Bazı ahlaksızlar yalan haber yapmaya devam ediyor. Boş verin onları. Araban duysun. Yaparlar. O yüzden onlara hiç takılmayın. Benden size tavsiye. Sizde vicdan yok, utanma yok. Yazıklar olsun. Onurumuzun iç organlarının alınıp suya atıldığına iddia eden, bunu da paylaşım yapan ahlaksızlara itibar etmeyiniz. Bırakın isteyen, ya herkes yazar. Siz doğru haber yapmaya şey yapın. Hiç bunları laf söylemenize gerek yok. Arkadaşlar, onurumuzun vücut bütünlüğü hiçbir şekilde bozulmamış. Duydunuz mu? Onurumuzun vücut bütünlüğü hiçbir şekilde bozulmamış. Üstelik Fırat Nehri'nde devasa balıklar var arkadaşlar. Devasa balıklar varken ve bu çocuğun vücut bütünlüğü bozulmadıysa bu çocuk çok kısa bir süre önce suya atılmış demektir bu. Çünkü balıklar insanların önce gözlerini yer, sonra burunlarını yer, sonra işte diğer vücut organlarını yemeye başlar ve Onur'un sadece ellerini yemiş. Yüzün ile ilgili bir şey yok. Ellerini yemiş. İşte sırtında çocuğun yaralar var. O da açıkta kaldığı için onu da herhalde martılar falan yemiştir ya da diğer kuşlar yemiştir diye düşünüyoruz. Yani vücut bütünlüğünün bozulmamış olması bu çocuğun suya yeni atıldığını gösteriyor. Arkadaşlar, onurumuzun vücut bütünlüğü hiçbir şekilde bozulmamış. Sadece kafatasında kırık var ve vücudunun birkaç balık ısırığı izi, detayları otopsi sonrası aktaracağım demiş. Araban Duysun Facebook, Instagram sitesi. Onurumuzun kaybolduğu yer ile bulunduğu yer arası yaklaşık 6 kilometre. Onurumuzun yani kaybolduğu yer Fırat Nehri'nden bahsediyor. Kaybolduğu gün gördüğünü iddia eden feribot kullanıcısı, feribot kullanıcısı görmüş. Gördüğü yol güzergahı bulunduğu tarafa çıkıyor. Şu an Onurumuzun cenazesi Gaziantep Adli Tıp Kurumu'nda inceleniyor demiş. Bu durumda bile ya boş ver yalan haber yapanları. Arkadaşlar bizzat gördüm. Onurumuzun vücut bütünlüğü bozulmamış. Üzerindeki kıyafetleri aynı, sadece aynı şekilde duruyor. Sadece ayağında terlikleri yoktur. Çok üzgünüm. Rabbim ailesine sabırlar versin demiş. Otopsinin ardından tüm detaylar ortaya çıkacak. Kaç gündür suda farklı şeyler başına geldi mi? Aklımıza gelen tüm soruların cevabı otopsi sonrası ortaya çıkacaktır. Adli Tıp Kurumumuzdan gelen bilgileri sizlere aktaracağım demiş. Araban Instagram sayfası. Evet, Araban. Yani şu kadarcık anlattığınız olaydan, yani anlattığınız detaylardan bile bu çocuğun suya yeni atıldığı, vücut bütünlüğünün bozulmadığını anlattınız. Evet, bu çocuk yeni atıldı suya. Eğer ki 15 gün sonra bulundu. 15 günden beri suda olsaydı bulduğunuz bedende çok fazla eksiklikler olurdu. Gerek kuşlar tarafından, martılar tarafından, gerek suyun içindeki balıklar tarafından ki Fırat Nehri'ndeki balıklar öyle ufaktan bahsetmiyorum. Yani şöyle şöyle düşünmeyin. İnsan boyu balıklar var Fırat'ta.
Ne oldu bu çocuğa? Denildiği gibi çocuk 6 kilometre yolu gelip Fırat Nehri'ne bir de 6, bir de üstüne bir 6 kilometre daha yürüyüp de kendini suya mı attı çocuk? Yani 15 kilometre yürüdü mü bu çocuk? Bana bunu kimse inandıramaz. Bu çocuğun ölümünde ciddi şaibeler var. Allah rahmet eylesin. Zaten çocuk bir melekti. O yüzden mekanı cennet olsun derler ya. Mekanı cennet zaten bu çocukların. Bu çocuklar zaten birer melekti. İşte burada, şurada da sudan çıkarıldığı an tekneyle getirilmişti. Şu tekneyle getirildi çocuk. Şu tekneyle getirildi. Buradan ambulansa yüklendi ve ambulansla adli tıpa gönderildi. Otopsi yapıldıktan sonra da teslim. Onur'un bulunduğu yer burası. Burada su üstünde bulundu. Ay dikkat edin de ben size onun bedenini göstermeyeyim. Bir çocuğun bedenini göstermek istemiyorum kesinlikle. Onun bedenin görüntüleri de var. Şöyle en iyisi böyle tek tek göstereyim. Burada. Yani suyun yüzeyinde bulundu çocuk ve arabanın sesinin dediğine göre suda vücut bütünlüğü bozulmamış. Morga getirildiği an Onur'umuzun cenazesi araba morgunda bırakıldı. Otopsi sonuçları hemen çıkmıyor. Gerekli tetkiklerin yapılması için numuneler alındı. Sonuç çıkınca sizlerle paylaşacağım diyor. Arabanın sesini takip etmeye devam ediyoruz. Bugün Mustafa Bey'in yayınına çıktı. Oldukça da genç birisiymiş. Ben gördüm. Ben herhalde böyle yaşını başını almış birisi olarak düşünüyordum bu sayfanın sahibini. Ama oldukça genç birisi. Mustafa Bey katıldı bugün Mustafa Bey'in yayınına. Bu yayınımın altına onu başa sabitlerim Mustafa Bey'in yayınını. Oradan siz de izlersiniz. Maalesef çocuğumuz ölü bulundu arkadaşlar. Başında da kırıklar varmış. Şurada daha yakın bir fotoğrafı var. Tekneden ambulansa yüklendi ve ambulansa da gitti. Jandarma bölgesi olduğu için jandarma baktı. Son ana kadar çalışmaya devam ettiler. Sadece Arife günü durdurdular arama çalışmalarını. Sonra aramaya devam ettiler ve işte balıkçılar su üstünde görür görmez hemen haber verdiler jandarmaya. Jandarma da geldi. Çocuğumuzu oradan çıkarttı. Ne oldu bu çocuğa? Yani burada da adli tıp uzmanı sanırım beyaz gömlek giydiği için fark edebiliyorum. Adli tıp uzmanı burada şeye gidiyor. Bedenin bulunduğu yere gidiyor. Şimdi yanlışlıkla göstermek istemiyorum. Allah korusun. Görmenizi istemem o görüntüleri. Cenazesini gösterebiliyorum. Tamam, cenazesini. Tamam, geçtim o fotoğrafları. Buradan da görebiliriz. Burası mezarlık. Çocuğun cenazesi.
Allah rahmet eylesin. Kim ne yaptı bu çocuğa? İnşallah bir an önce bulurlar. 1-2 haftaya kadar otopsisi çıkacakmış. Bakalım çocuğun ölümüyle alakalı ne söyleyecekler. Çocuklara dokunmasalar, çocuklar ölümü hiçbir zaman görmese, hiçbir zaman bilmese. Ay, Şiar Kılıç biliyorum Selen Hanım. Şiar Kılıç diye bir çocuk vardı. Annesi ve üvey babası yakarak öldürdü. İsmini doğru mu söylüyorum? Evet. Doğru söylüyorsunuz. Çok acı. Çok çok çok. Aa, Ferdi Başkan. Evet, şimdi onun da notunu aldım. Onu da aktaracağım şimdi. Ferdi Başkan. Allah rahmet eylesin. Ferdi Zeyrek. O fotoğraflarına geleyim. Hem göstereyim hem anlatalım. Yani şaibe olduğunu düşünüyor kızı. Paylaşımlar yaptı. Ama ondan önce size haberi göstereyim. Bulabilirsek tabii.